Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gursu. Şimdi ne oldu bu hafta, nasıl bir haftayı geride bıraktık? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Yine her zamanki gibi böyle dolar şapkamı, uğurlu şapkamı kafamda. Ben de yurt dışında birkaç gün tatil yapıyorum. Ama gözümüz piyasada, gözümüz endekste, gözümüz hisselerde. Şimdi son bir haftadır şunu söylüyorum. Ben ne diyorum, ne anlatıyorum? Lütfen buna çok dikkat edin. Dikkat edin, dikkatli olun. Diyorum ki kardeşim bak, bu endeks için bu sene 8200 hedef var dedim ama 7000 direnci kırdı. 7000 üzeri endeks tutunmaya çalışıyor. Bir düzeltme gelecek. 800 puan, 900 puan, 1000 puan. İyi bir düzeltme gelecek dedim. 7000 üzerine attıktan sonra, biraz 7000 üzeri tutunduktan sonra. Şöyle bu haftayı şöyle bir hatırlayın bu haftayı. Şöyle bir eksi birler, eksi ikiler ufak böyle bir düzeltme, ufak böyle bir silkelemeler bu hafta gördük. Haftanın son günü Cuma. Bugüne bakın. Bugün Türk Hava Yolları'nın şovu vardı. Şimdi bundan bir ay önce ya da 1,5 ay falan da şu cümleyi hep kullanıyordum. Ne diyordum? Türk Hava Yolları 250'ye gidecek, 250'nin üstüne atacak, çok yüksek bedelsiz verecek. Bu çok yüksek bedelsiz vermenin amacı mal satmak, mal çıkmak için. Artık bunu öğrenin, artık bunları anlayın, artık bunları ezberleyin. Ha, beni delirtiyorsunuz, çıldırtıyorsunuz. Anlatıyorum, söylüyorum, piyasa ne döndüğünü, ne olduğunu. Anlatmamam gereken şeyleri de ara, ara sıra anlatıyorum ama bazılarının kafa mermer, kafa taş taş mermer almıyor abi. Ya kardeşim bak, eskiden bundan 5 sene önce şirket yüksek bedelsiz verince 5 tavan 10 tavan çekerdi. Şimdi şirket yüksek bedelsiz verince burada mal satmak için, mal yedirmek için, mal dökmek için bu yüksek bedelsizleri kullanıyorlar. Bunları artık öğrenin, anlayın, ezberleyin, beni delirtmeyin, çıldırtmayın. Gözünü seveyim ya. Allah Allah. Şimdi bazı örnekler vereceğim. Tüpraş'ı gördünüz. Kozal'ı gördünüz. Birkaç tane spektaktayı gördünüz. İsimlerini söylemeyeyim. Yüksek bedelsiz vermenin amacı mal çıkmak, mal yedirmek, mal dökmek için. Türk Hava Yolları olmuş 250'ye geçti bugün. Bugün endeksten Türk Hava Yolları'nı çıkarın, koyun kenara. Endeks eksi 2, eksi 3. Bunu artık öğrenin ya. Türk Hava Yolları'nı bugün endeksten çıkar kenara koy. Bugün endeksin performansı, hacmi eksi 2, eksi 3 kardeşim ya. Endeks düzeltme yapacak. İyi bir düzeltme yapacak. İyi bir silkeleme yapacak. Ondan sonra 8000 üzeri konuşacağız. İyi bir silkeleme yapmadan, iyi bir dökmeden 8000 üzeri endeksi kesinlikle beklemiyorum. Yok 10.000 olacak, yok şuraya gidecek, yok 9.000, 10.000, 15.000 atıp tutan bazı zırtolar var. Salak ve şu aptallardan kurtulun diyorum.
Size 4 basamak var dedim ya. Ocağın ilk haftasında 8200 hedef var. Bu sene 4 basamak var demedik mi kardeşim? Anlatmadık mı? Söylemedik mi defalarca? Tekrar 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 tekrar. 5420 dedik ilk basamak, ilk direnç. 5704 ikinci direnç dedik. 6200 üçüncü direnç dedik. 7000 son direnç. 7000'i kırdı. Bu hafta 7000 üzeri tutunma çabası var endeksin. Bugün bir gel gel yaptılar Türk Hava Yolları. Böyle bir milleti çağırdılar Türk Hava Yolları'na. Ama balon bir yerde patlayacak. Balon patladığı zaman da kimse bana ağlayıp zırlamaz. Düzeltme olacak diyorum. En az %10, en az %15, en az %20. Nakitin olsun kenarda. Nakitin olsun. Şu düzeltmeyi bir görelim. Bir yaşayalım bakalım ne kadar düşecek. 500 puan mı? 1000 puan mı? Ben 6500, 6540 desteğin altına beklemiyorum düzeltmeyi. 7400. Bir 7400, bir 900 puan düzeltme yapsa ne yapıyor? 6500 yapıyor. Normal. 900 puan, 1000 puanlık böyle bir silkeleme düzeltme. Ondan sonra 1000 puan düzeltme. 1000 ikiye katla ne yapıyor? 2000 yapıyor. 6500 üzerine 2000'i koy, koy 8500 yapıyor. Yani 8200 hedefler. 8000'i geçtiği zaman, düzeltmeden sonra 8000'i geçtiği zaman, 8000 üzerine endeks attığı zaman Allah'ını seven, çoluğunu çocuğunu, eşini, akrabasını, annesini, babasını seven, kimin kalbinde sevdiği bir insan varsa onu düşünsün. Endeks 8000 üzerine atınca en az %50 nakite geçsin. Yazık olmasın paranıza, yazık olmasın emeklerinize, emeğinize. Çünkü borsada bazen rüzgar bir terse döndüğü zaman çok kişi böyle patır patır dökülüyor maalesef. Şimdi bazıları var, eleştiriyorlar. Şöyleydi, ben Ali Gürsu'yum ya kardeşim ya. Benim para sıkıntım, benim yaşam 10 numara 5 yıldız ya. Ben sizi düşünüyorum yani, bana hava hoş yani. Ben Ali Gürsu'yum, ben borsa tepeleri, zirveleri görmüşüm. Zirveyi görmüşüm, zirveyi, zirveyi. Zirveyi görmek ne demek sen biliyor musun borsada? Göreceğimi görmüşüm. Ama sizi düşünüyorum. Size yazık olacak. Bak söylüyorum, yazık olacak. Hem de bazılarına o kadar çok yazık olacak ki bana böyle günlerce mesaj atacaklar. Terste kaldım, yakalandım. Ya kredili mala girme diyorum ya. Şu an %100 pozisyon taşıma diyorum ya. Ya laf anla laf dinle ya. Allah Allah. Yazıyor bana kredili maldayım ne yapayım? Alma kardeşim ya. %100 malda olma ya. Şu düzeltmeyi bir görelim. Şu büyük düzeltmeyi bir atlatalım. Az insan dinleyin ya. Ama çok seviyorsunuz parayı ya. Paranın hırsı olmaz arkadaş. Paranın hırsı olmaz ya.
Bir dur. Düzeltme yapmana kağıt da gitmez, endeks de gitmez ya. Düzeltmesini yapacak kardeşim. Yok düzeltme yapmayacak. Buradan 10 bine gidecek diyen varsa buyursun, endeks orada. Her gün kredili mal alsın. Onları da göreceğim ben yakında. Onları da göreceğim. Onları da göreceğim. Aklınızı başınıza alın. Bak yazık olacak paranızı. Bak söylüyorum size. Daha önce de uyardım bazı konularda. Şimdi gene uyarıyorum. Düzeltme olacak kardeşim. Düzeltmeden sonra ha söylerim. Burada düzeltme bitti. İsteyen buradan fullesin. Kredili mal alabilir. %100 pozisyon açabilir. O size kalmış. Ben söyler haber veririm. Benim görevim bu. Göreceğiz. Biz de buradayız. Bir yere kaçmıyoruz. Takipçide 5 hisse yola devam edeceğim. Kaleki bana tahtam olduğunu söyledim. 80 üzeri bölünecek bu yaz. Yakında bedelsiz oynanacak. Turex'te bu yaz iyi bir patlama bekliyorum dedim. İyi bir patlama. Bu yaz 50 lira üzeri bekliyorum. Dinamix'i isteyen ufak ufak pozisyon yapsın kendine. Dinamix'e çok çok iyi bilanço geldi. O yüzden bilançodan dolayı ufak ufak pozisyonunuz olsun. Dardanel bence tadı satın alacak. Çok çok iyi bilanço gelecek. Ondan sonra zaten Dardanel'i tutamazsanız sonra Dardanel 10 lira üzeri konuşuruz. Pasifik'e gene söylüyorum. Agresif hareketler var. Yakın zamanda şöyle bir yukarı yapsın. Şöyle bir 12'lere doğru bir hareket yapsın. Çıkartacağım listeden. Ve diyeceğim ki herkes Allah bin bereket versin desin. Buradaki endeks ve hisse yorumum yatırım tavsiyesi değildir. Klasik lafımız ama gene söylüyorum. Aklınızı başınıza alın. Yazık olacak paranıza. Yazık olacak bak söylüyorum yani. Bu videoları silmiyorum. Endeks patladığı zaman, sert düzeltme yaptığı zaman da kimse bana ağlayıp zırlamasın. Uğraşamam. Yoruluyorum. Gerçekten yoruluyorum. O kadar yoğun oluyor. O kadar çok mesaj. Biri bir şey soruyor, biri bir şey soruyor. Ya tabii ki sorun ama ya aynı şey tekrar tekrar sorup insanı bulantmayın ya. Ya biz de yoruluyoruz, biz de insanız be kardeşim ya. Anlatıyoruz ya. Hatırla bu sene endeks patladığında herkes satın kaçın derken biz ne diyorduk? 8200 diyorduk kardeşim. Bunu biz diyorduk. Biz. Bunu ben diyordum ben. 8200 hedef var. Malını satma, malını kaptırma, gözün açık olsun. At hırsızlarını, at sistemlerine mal kaptırma diyen kim vardı size destek veren? Ben. Şimdi ne diyorum? 8000 geçtiği zaman da en az %50 nakite geçeceksin ya. 2, 2, 4. Anlamayan var mı? Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşürüz.